Merhaba arkadaşlar sosyal tasarruf kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için ayağını çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup ol, bana destek olursanız çok sevinirim. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu no Abner Öz'ün arkadaşıyla görüntüleri geldi. Arkadaşlar ben de e, sevimli oyuncunun güzel fotolarını sizler için videomu düzenledim.